Evet Ayşegül. Çok kötü değil mi kontrolü? Kontrol çok kötü. Orada bir de süren var.
Bu ilk yenilişimiz değildi aslında.
Çok güzeldi, çok.
Filmden çıktık. Çok güzeldi.
Mükemmeldi.
Şikela.
Tavsiye ediyoruz değil mi?
Kesinlikle. Oğlum çok güzel filmdi be. Vallahi mükemmel film.
Harbi çok güzel.
Ayakta yorum yapıyoruz şu an.
Nereye gidiyoruz kanka? Doğru mu götürüyorsun bizi?
Gelin şuradan çıkarız.
Şöyle şuradan değil miydi?
Ya şu an ben
Hadi lan sushi yiyelim.
Kanka nasıl götürmüyor?
Ayakta atmalık uzadı.
Aynen kanka. <laughs>
Vallahi.
daha
Siz yememişsin değil mi daha önce?
Hiç de yemeğe niyetim yok şu an kanka.
Ön yargılısın. Çiğ değil.
Önyargı değil şu an.
Pişmiş var. Pişmişini yiyelim. Gel.
Ya şimdi yenmez oğlum. Hadi yürü. <laughs> Herkes evine gitsin.
Atalım vallahi tak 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 açacaksın. Eve gideceğiz orada. Denenir.
Yeter.
Ben denedim daha önce.
Biz tatlı yiyecektik kanka.
Tatlı yiyelim o zaman ya.
Yersek tatlı.
Bir tatlı yiyelim.
Nerede yiyeceğiz?
Ya da dediğin gibi marketten bir şey alalım. Karnım aç, karnım aç.
Bunlar yemek sahnesini gördükten sonra acıkmaya başladı.
Yalnız mekan bak
abi
Değil mi Eren?
bak.
o yemek sahnesi neydi lan?
<laughs>
Tavuğu böyle yiyor ya, kemiriyor köpek gibi.
O tavuk değildi ama sanki.
İştahımı kabarttı ya. Tavuktu kanka.
Tavuk muydu?
Tavuk da.
Pirzolaydı, kuzu pirzolaydı galiba.
Kanka pirzola nasıl tavuk oluyor?
Tamam olsun.
Tavuk değildi evet, yanlış dedim.
<laughs>
Tamam ben yanlış söyledim.
Tavuk da onun vardı ama galiba.
Tavuk da vardı o yüzden.
Olabilir belki.
Ben anlamam tavuktan.
<laughs> Oğlum nereye getirdin bizi ya?
Kanka bizi nereye götürüyor?
Dolaşıyoruz oradan döneceğiz geri ya. Bak ben dedim oradan.
<laughs> Her arkadaş ortamında bir tane yolu bilmeyen kişi vardır.
Starbucks'ta oradan dönecektik.
Burada da Eren.
Tamam hayır.
Bilmediğimiz yere mi getirdik diyor.
Ha ben dolaştırıyorum tavuğu.
Ve iddia ediyor ki burayı iyi biliyor.
Aynen aynen. Otların arasında bizi dolaştırdı.
Babasıyla geliyormuş buraya.
Oğlum dondum lan.
Soğuk la hava. Söyle.
10 numara. Bu Özay yapıyor bu sporu arkadaşlar.
Şimdi biraz
Kadın usta usta.
yazan da o diye biliyorum.
Evet evet.
Ben ilk defa bir filmini izledim.
Cidden mi?
Evet.
Onun görümce filmi falan da çok güzel.
Görümce de güzeldi.
Eltilerin Savaşı, Cartı.
Komikti.
Hiçbirini izlememiştim daha önce. Gupse Özay'ın oyunculuğunu ben çok beğendim.
Oğlum yine mi sinemaya giriyoruz Eren, ne yapıyoruz?
Eren ne yapıyorsun kanka? <laughs> Eren amacın ne kanka?
Bak oradan geçiliyor işte oğlum.
Amacın ne oğlum?
Oradan geçiliyor işte.
Eren'in yolu bildiğinden şüpheliyim.
Starbucks mı?
Tamam bak buradan da çıkış var.
Kanka müteahhit gibi niye anlatıyorsun <laughs> alışveriş merkezini? Buradan da çıkışımız var. Buradan metroya 5 dakika.
Evet, metroya 5 dakika. Şurada metro var.
Donuyor lan. Ben de.
Filmle ilgili düşünceni alayım.
Filmi aşırı derecede beğendim. Yani ilk girdiğimde bu kadar iyi olacağını ciddi manada düşünmüyordum.
Evet ben de düşünüyordum onu.
İlk <laughs> başlarda biraz bir sıkıldım da sonradan açıldım. Film başı da güzeldi de ben bilmiyorum.
Başı da güzeldi be.
Bir ön yargılı yaklaştım.
O biraz ön yargılı gelmiş herhalde.
Evet, ön yargılı yaklaştım. Ama onun dışında güzeldi.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum.
Kolay gelsin. Gece oldu doğru.
Şu anki çekim açım o Gupse Özay'ınki gibi. Ama gerçekten tavsiye edeceğim bu filmi. Çok güzel ve tatlı bir film. Kadın dayanışmasını çok güzel anlattığına inanıyorum. Özellikle kadınların doğum sonrasında yaşadıkları şeyleri çok güzel anlattığına inanıyorum. Bazen kadınların birbirlerine fark etmeden ya da bilerek yaptıkları zorbalıkları çok güzel ve tatlı bir dille ele aldığını düşünüyorum. O yüzden emeklerine sağlık. Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Öyle bir hakkı mı vardı?
<laughs>
Ben öyle bir hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Bir selam çek.